Sistosel, mesanenin vajina duvarına doğru sarkması ya da fıtıklaşması durumudur. Normalde mesane vajinanın ön duvarıyla desteklenir. Ancak bu destek dokular, yani oradaki kaslar ve bağ dokuları zayıfladığında mesane vajina içine doğru bombeleşmeye başlar. Sistosel oluşumunda en önemli neden pelvik taban kaslarının zayıflamasıdır. Bu zayıflamaya yol açan pek çok faktör vardır. Vajinal doğumlar, özellikle büyük bebek doğurmak, zor ve uzun süren doğumlar ya da birden fazla doğum yapmak pelvik tabanı zayıflatır. Menopozda da estrojen hormonunun azalmasıyla bölgedeki dokuların elastikiyeti kaybolur. Bu da başka bir neden. Ağır kaldırmak alışkanlığı, sık sık ağır yük taşımak ya da kronik kabızlık gibi karın içi basıncını artıran durumlar da idrar torbası fıtıklaşmasına neden olabilir. Obezite ve kronik öksürük de sistosel gelişimini kolaylaştırır. Sistoselin belirtileri kadından kadına değişebilir. Vajina içinde bir dolgunluk, baskı veya şişlik hissi, tuvalete gittiğinizde mesanenin tam boşalmaması hissi, sık idrara çıkma, idrar kaçırma ya da idrar yaparken zorlanma, cinsel ilişkide rahatsızlık veya ağrı, uzun süre ayakta kalınca vajina bölgesinde ağırlaşma hissi, bunlar hepsi sistosele işaret edebilir.